Gökhan Öncel.
Merhabalar. Evet.
Sığmaz robot, robot sığmaz. Şaka mı var ya? Bütün ürünler çok uğraşacaklar. Her biri bir organizasyon.
Evet, benim öğrencim.
Yapılmış.
Evet,
Kendi ifade etmesi güzel bir şey.
yanınıza gelin. <laughs> Çünkü bu ev hanımları için çok önemli olan bir robot üretti Çağlar.
Evet.
Bu yağ deterjanı koyuyoruz.
Evet.
Sonra çalıştırıyoruz. Aşağıdan hem fiskesi var. Akıyor ve yağı temizliyor.
Sen bu düşünceyi nereden e, annene mi baktın?
Oğlum çalıştırabilirsin.
Annene yardımcı olsun diye mi yaptın? Babana mı yardımcı olsun diye mi? <laughs> Evet, çok güzel. Pratik bir e, ev aleti oldu.
Alttaki pervanesiyle.
Çalışmaya da başlıyor.
Evet, çalışıyor. <laughs>
Oo, bayağı profesyonel. Tebrikler.
Evet.
Başka ne şimdi e, gördüm.
Bir robot var.
Evet, tebrik ediyoruz. Sağ ol.
Onlar da ışığı anlatıyor.
Aynen.
Bu şey e, deterjan vesaire koymuş.
Rüzgar
Evet.
Yukarıdan püskürtüyor, alttan temizliyor. Yağları temizlemiş yapmış robotu.
Eylül'cüm biraz yüksek sesle anlatır mısın? Seni duymak istiyorum.
Ee, bir gün bu rüzgar kasabasında elektrikler kesiliyor ve üç deli birimcikleri gelip e, bu güzel kasabaya elektrik için rüzgar tüpü yapıyor. E, rüzgar tüpü şöyle çalışıyor.
Evet.
Rüzgar estiğinde e, tabii ki normalde bu pervaneler devasa oluyor ve tek bir esintiyle bile elektriği oluşturabiliyor.
Tasarım yapmışlar.
Estiğinde dönüyor, motor elektrik üretiyor ve kablolarla eve ulaştırıyor.
Yapay zeka kullanmışlar muhtemelen resimlerde. Özel bir şey kullanmak.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum. Günümüzde de bu tür e, enerji kaynaklarına ihtiyacımız var, değil mi? Yeşil dünya için.
Kasaba modeli oldu bugün, değil mi? Evet, rüzgar kasabası.
Evet, evet. Yeşil bir dünya için bu çalışmalara ihtiyacımız var.
Yanalım bile.
Tebrik ediyorum. Burada başka neler var acaba? Çok güzel burada yapraklar, taşlar,
Bugün size yaptığım rüzgar türbini anlatacağım. Rüzgar gibi döndükçe akü enerji sağlıyor. Aküden ener evimizin enerjisini yani ışığını yanmasını sağlıyor.
Çok güzel, teşekkürler.
Hepinize merhaba. Ben İnce'den Şenol Altıntaş. Bugün size yeni yaptığım doğa dostu mıknatısla çalışan arabamı anlatacağım. Evet, şimdi size malzemeleri söyleyeceğim. Mıknatıs kullandım, elektrik deney motoru kullandım. Tekerlek olarak dişli çarktan kullandım. Şimdi yapışkan kağıt kullandım. Dil çubuğu kullandım. Sonra sticker kullandım. Bir de parfümün karton kullandım. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim.
Evet, çok merak ettim.
Wow.
Evet, evet. Bravo. Japonya'da mıydı? E,